ODS şu anda kendi fonunu kurdu ve girişimlere, potansiyel gördüğü ihracat tarafındaki projelere yatırımlar yapıyor. Ve ilk yatırımlarından biri de Digitera'ya oldu.
Evet.
Bu yeni yatırımla beraber ne gibi hayalleriniz var, ne gibi atılımlarınız var onu sormak isterim size.
Bizim dijital olarak en büyük hayalimiz bu enerji verimliliği çözümlerinin her KOBİ'de ya da her ticari hizmet binasında kolaylıkla uygulanabilir, yazılım bilmeden herhangi bir teknisyen düzeyinde arkadaşın bizim donanımlarımızı sahada kurduğu anda enerjiyle ilgili bütün datalarını tek bir platforma akıtıp orada işleyerek burada verimlilik arttırıcı projeler çıkarması hayali. Ve bu da şu an gerçekleşti aslında. Kendi donanımlarımızı da ürettik. Kablosuz donanımlarımızı sahada hızlıca kurup veri akıtabiliyoruz platformumuza. Ya da mevcutta pek çok müşterimizin kendi dataları da olabiliyor. Kendi enerji analizörlerinden ya da farklı ölçüm cihazlarından verileri dijitale akıtabiliyorlar. Biz de oradan aynı datayı alıp bizim platformda onlar için daha anlamlı arayüzler geliştirip eğer isterse kendilerinin de bunu rahatlıkla yapabileceği böyle kodsuz ya da az kodlu diyebileceğimiz bir platform yapma hayalimiz vardı. Bunu da gerçekleştirdik. Şu an hayalimizin ikinci aşaması bunu yaygınlaştırmak. Bunu herkese ulaştırabilir hale getirmek istiyoruz. Mümkünse Türkiye'de enerjisini dijital takip etmeyen hiçbir firma kalmasın istiyoruz. Çünkü enerji Türkiye'nin en büyük cari açık kalemi. Burada yapabileceğimiz en ufak bir tasarruf, en ufak bir verimlilik aslında ülkemizin inanılmaz faydası var. Biz şu an yani orta, büyük ölçekli firmalarda kurduğumuz enerji yönetim sistemiyle %10'lara, bazılarında %20'lere varan enerji verimliliği projeleri geliştirdik. Yani birkaç tanesinden örnek vermem gerekirse bir firmamızda sadece kompresörün hafta sonu açık unutulduğunu fark ederek hafta sonu bazında haftalık 2500 TL elektrik tasarrufu yaptık. Başka bir plastik enjeksiyon müşterimizde pek çok birbirine benzer büyüklükteki makinasının aslında çok farklı enerji tüketimlerinde çalıştığını, aslında bir ürünü üretirken bir A makinesinde B makinesine göre daha fazla enerji harcayabildiğini ortaya çıkardık. ERP'leriyle entegre olduk. Birim işte bir yoğurt kabından bir süt kabına ne kadar enerji tüketim farkı olduğunu, ne kadar fazla karbon saldığını hesapladık. Burada enerji datasıyla aslında bir üretim yönetim sistemi raporlama ekranları geliştirdik. Bunu operatörlerden bağımsız bir Raporlama ekranıyla duruş oranlarını, işte bekleme oranlarını raporlayarak aslında ekipman verimliliğinin realitesini ortaya koyduk. Bunun yanında özellikle de sınırda karbon vergilendirmesiyle ilgili yakın zamanda sanayilerimizi bekleyen bir problem var. Bizim sistemimiz karbon ayak izini sipariş bazlı ya da bir işte batch bazlı, koli bazlı hesaplayabiliyor ve eğer bir limitiniz varsa bu karbon salımında size bunu bilgi verip o siparişiniz için daha yeşil enerjiye sizi yönlendirecek uyarılarda bulunabiliyor. Diyor ki elektrik tedarikinizi yeşil enerjiden yapıp kolinizi öyle tamamlayın. Ya da güneş enerji santralinizden gelen enerjiyle kolinizi tamamlayın ki sınırda karbon vergilendirmesinden muaf bir şekilde ürününüzü satabilin şeklinde. Bunu da yakın zamanda bir çimento üreticisi büyük bir firmaya kurduk. Karbon ayak izini anlık takip ediyoruz. Belli bir limite geldiğinde orada tedarikçisiyle yaptığı anlaşmayla yeşil enerji alıp sınırda karbon vergilendirmesinden muaf olacak şekilde kendini şu anda ayarlıyor. Birkaç yıl içinde bu vergilendirmeler hepimizin başını ağrıtacak şekilde geliyor gibi görünüyor. Çünkü artık karbonun tonunun 100 dolarlara geldiği bir döneme geliyoruz. Eylül ayından itibaren de Türkiye'den ihracat yapılan ürünlerde bu karbon vergilendirmesinde muhatap olunacak. Bizim ürünümüz de olabildiğince bu enerji tüketimini aşağıya çekecek, verimlilik artırıcı önerileri sahadan topladıkları anlık datalarla canlı olarak, gerçek olarak yapabilecek platformdan sürekli yöneticileri besleyecek bir yazılım ve şu anda canlı olarak çalışıyor. Herkesi de kurmayı hedefliyoruz.
Süper. Ya aslında ilk roundda projeyi anlatmıştınız, anlamıştık ama örneklerle çok daha olayın ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Ben tahmin ediyorum ki burada çok değerli yöneticilerimiz, patronlar var. Muhtemelen ilgilerini çekecektir diye düşünüyorum.
Çok memnun oldum.
Bir diğer tabii konu da şimdi tekrar siber güvenliğe gelince biraz önce bayağı bir korkuttunuz bizi artık. Böyle arabayı bile açarken ne yapacağımı ben şu anda düşünüyorum. Böyle nasıl açsam ne olacak ne bitecek. Tabii ki sizin kapınızı da çalabiliriz. O ayrı bir mesele ama
İnşallah çalmak zorunda kalmazsın.
ya evet ve tabii ki de bu hackerlık olayı çok ciddi boyutlara ulaştı, daha da ulaşıyor. Konumuz dijital dönüşüm. Hani buradaki firmalarımız ilk sorularda da dijital dönüşüm tarafında adımlar atıyorlar gördüğüm kadarıyla. Daha da atma yönünde de ilerlemeleri var. Ama benim hep yine gördüğüm şey siber güvenlik tarafı hep böyle ikinci planda kalan konu oluyor. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz? Yani firmaları bekleyen başka problemler ne ve ne yapmalı firmalarımız?
Aslında siber güvenlik hikayesi o Nasrettin Hoca'nın hikayesi var ya, testi kırılmadan bir iş yapma hikayesi. Testi kırılmadan önce tedbir almadığımızda testi kırıldıktan sonra dövülmemizin hiçbir anlamı olmuyor.
Şimdi sormak istiyorum, aramızda hiç hacklendim diyen veya şirketim hacklendi diyen var mı? Yaklaşık %10'umuz ne yazık ki bunu tecrübe etmiş durumda. Ve çoğumuz bunu söyleyemiyor. Amerika'da sigortacılar bu işi, risk yönetimi aslında siber güvenlik, iyi araştırıyorlar. Diyorlar ki orada siber güvenlik sigortası çok satılıyor. Ve sigorta yaptırmış şirketlerin %50'si hacklendiğini resmileştirmiyor. Çünkü çok önemli bir PR kaybı yaşıyor bu esnada. Avrupa'da ve Türkiye'de KVKK ve GDPR dolayısıyla, yaptırımlar dolayısıyla biraz daha açıklandığını değerlendiriyoruz ama yine bilinen anca %10'lardadır. Ve bir defa bir hackerlarla düştüyseniz ne yazık ki o örümcek ağı sarmalından çıkmaya tırmaladığınız sürece, kendi kendinize uğraştığınız sürece ağ sizi daha da kapsıyor ve en sonunda örümcek geliyor. Sizin kaynaklarınızı biraz önce verimlilik bahsini anlattı arkadaşımız, çok değerliydi. Kaynakları çaktırmadan çaktırmadan verimliliğiniz düşecek şekilde sömürmeye başlıyor. Çünkü testi kırıldı, yeni testi alıyor firmamız veya şahıs. Yeni testiyle yola gidiyor ama hacker taşı nerede atacağını çok iyi biliyor. Yeni testiyle geçerken diyor ki bana şunun borcunu öde, diyetini öde, ben senin testini kırdım. 6 ayda bir ne yazık ki diyet ödeyen firmalar var. Tedbir almaya gelmiyor yine. Bunu engellemenin iki yolu var. Ben dijitalleşmeyi bazen kendi devlet tarafında da çalışırken şey olarak tanımlardım. Üç harflerle bizim gibi 40 yaş üstü üç harfleri sevmeyenlerin mücadelesi. Ne yazık ki EDR, CDR, 50 tane üç harfli sayarız burada. Bizim kültürümüzde üç harfler biliyorsunuz korkulan varlıklardır. Siber güvenlikte de çok fazla üç harfli var. İster teknolojik olarak alıyorsunuz bunları, ister hizmet olarak alıyorsunuz. Bu üç harflerle mücadele ederken dijitalleşeyim diye bunları almaya çalışırken hizmeti doğru yönetmezseniz, evet yatırım yapıyoruz, siber güvenlik ürününü alıyoruz. Doğru konfigüre etmediğimizde bizim en güzel verdiğimiz örneklerden bir tanesi, herkesten duyuyor firma yöneticisi, ben firewall aldım. Firewall'ı alıyor, kurdurtturuyor bir firmaya. All to all diyoruz biz. Bütün geneli kabul et, bütün içeridekileri dağıt. Bu firewall sadece evet herkeste var, bende de olmalı yatırım. Siber güvenliğe sıfır katkı. Dolayısıyla burada ODS'nin yaptığı gibi, GAİS'in yaptığı gibi bu hizmetleri yönetecek, danışmanlığı ve verimliliği arttıracak firmalarla yürünmesi gerekiyor. Bunun yanında da teknolojileri doğru tespit edip testi kırılmadan önce yatırımları doğru yapıp suyumuzu zayi etmememiz gerekiyor diyebilirim siber güvenlik tarafında kısaca.
Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Şimdi Colendi'ye tekrar dönmek istiyorum. Colendi, biraz önce de bahsettiğim gibi ODS ile ortak bir girişim şirketi kurdular. Yani Colendi'nin yaptığı hizmetlerin aslında bir alt hizmeti olarak böyle bir proje de var masada. Ben biraz onu aslında sizden dinlemek isterim. O ortak şirket kurma, işte joint venture fikri nasıl doğdu ve hangi alana ODS ile beraber hizmet vermeyi planlıyor Colendi?
Şöyle söyleyebilirim. Aslında bizim burada geliştirdiğimiz çeşitli finansal ürünlerle beraber biz bunları daha fazla çeşitlendirmeyi öngörüyoruz. Çünkü piyasanın finansal teknolojiler konusunda hala çok büyük bir açığı var. Burada da aslında sunulan çok kısıtlı sayıda ürün var veya bunların birleşmesi de çeşitli konularda sıkıntı yaşıyor. Örnek veriyorum, hala kredi ve sigorta ürünlerinin birleşmesi konusunda yapılabilecek çok fazla çalışma var. Kredi ve yatırım ürünleri konusunda yapılabilecek çok çalışma var. Ve biz hala bu sektörün çok ön noktalarda olduğunu görüyoruz. Burada da aslında Colendi'nin yine en önem verdiği konulardan birisi doğru partnerlerle beraber işbirliği yapmak. Bu aslında sizi hem o sektör özelindeki tecrübelerin ile kendi tarafınızda geliştirdiğiniz ürün ve bu konudaki hızınızı birleştirerek piyasayı çok daha hızlı bir şekilde doğru ürünleri sunmanızı ve müşterilerinizin daha katma değerli çözümlere ulaşmanızı sağlıyor. Biz de burada aslında özellikle son müşteri tarafında çeşitli skorlama çalışmaları yaparken ve burada kendi geliştirdiğimiz skorlama modelinin akabinde dedik ki neden aslında benzeri bir ihtiyacın KOBİ'ler özelinde, çeşitli firmalar özelinde olması? Ki orada aslında firmaların özellikle mevcut bu ekonomik süreçlerde çeşitli zorluklar yaşadığını fark ettik. Hem kredi bulma, işletme sermayesinin doğru kullanılması veya işletme sermayesinin nasıl arttırılabileceği veya çeşitli satış hacimlerinin arttırılması için burada sigorta ürünlerine başvurulması gibi konular. O süreç içerisinde ODS'le tanıştık. Ve burada bir joint venture kurmaya karar verdik. Temel olarak da firmaların aslında dediğim gibi kredi ürünlerine erişimini kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de benzer şekilde arka planda yapmayı planladığımız çeşitli sigorta ve yatırım araçları. Neden derseniz sizin aslında çoğu kişi, çoğu firma şöyle bakıyor kendi ticari ilişkilerine. Ben 5 liralık bir ticaret yapıyorum. Bunun işte 3-4 lirası benim için ham madde ihtiyaçlarını karşılıyor. Orada da işte 1 liralık çeşitli benim maliyetlerim var. Cebime de şu kadar kalıyor. Normalde ben bununla çeşitli yatırımlar yapıyorum. Ama aslında sizin orada toplamda döndürdüğünüz yaklaşık bir 10 liralık ticari hacim var. Bu sizin tedarikçilerinizle yaptığınız ilişkiler, kendi operasyonel süreçlerinizi yönetirken veya satışını yaptığınız ürünlerle beraber doğan aslında büyük bir güç. Bunun nasıl kullanılacağı konusunda çeşitli aslında biz Kullanıp bu KOBİ'lere ve firmalara aslında çözümler geliştirmeye çalışıyoruz. Ki bu değer ile beraber siz yatırımlarınızı arttırabilirsiniz, daha fazla farklı pazarlara açılmanızı sağlayabilirsiniz, yeni pazarlara açılırken risklerinizi azaltabilirsiniz veya ticari olarak sahip olduğunuz o güç ile çeşitli yatırımlar ile yine kendi gelirlerinizi arttırabilirsiniz diyebilirim. Burada da umuyorum ki çeşitli çalışmalarımız sürüyor, araştırmalarımız. Hatta belki içlerinizden bazılarıyla görüşme şansı da bulmuş olabiliriz. Yakın süreçte burada ürünümüzü sizlere duyuracağız. Bu konuda da çok heyecanlıyız diyebilirim. Öyle.
Çok iyi, başarılar dilerim. Teşekkür ederiz. Ve son olarak Ödüyor finansal teknolojilere dönmek istiyorum. Ben yine buraya gelmeden önce ODS ekibiyle de konuşuyorduk ve öğrendim ki siz 3 dönemdir tüm bu devlet teşvikleri tarafında ODS ile çok yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. O bağlamda özellikle bir teknoloji şirketisiniz. Ne gibi faydaları oldu size bu tarz teşviklerin ilerlemenizde, şirketinizin gelişmesinde? Çünkü birçok şirket normal konvansiyonel şirketler ama siz bir startupsınız. Hani bu alanda ne gibi teşvikler var ve nasıl faydalanıyorsunuz?
Başta aslında başlarken bir teknoloji yatırımı varsa, aslında bir Ar-Ge, Ürge projeleriniz varsa son dönemdeki en büyük trend teknoparklarda olmak. Buralardaki teşviklerden çok iyi yararlanmak gerekiyor. Biz şirketi ilk kurduğumuz dönemde İstanbul'da teknoparklarda yer bulamadık. Ve oradaki KDV giderleri, gelir vergisi giderlerini karşılayabilecek de bir bütçemiz yoktu. Bir beyaz yaka olarak ayrılıp bu şirketi kurmuştuk. Gaziantep'te bulduk yer. Şu an hala Gaziantep Teknopark'ta oradaki aldığımız ilk personellerimizle beraber oradaki kadromuz da büyüyor. Gaziantep'te de istihdam sağlamış olduk. Hiç bilmediğim, oralı da değilim. Orada görünce oralı mısınız, oradan başladınız diye başlıyor hikaye ama hem kiralama maliyeti çok uygundu hem de biz teşviklerle başlamak istediğimiz için bizim için çok doğru bir adım oldu. Sonrasında da aslında İstanbul'daki şu anki merkez ofisimizde bir Ar-Ge merkezi haline getirdik. Buradaki teşvikleri sürekli takip ediyoruz. Yine bu ay bir personel teşviği var. 2 tane personel yine alabiliyoruz. Yine bir yıl boyunca onlar karşılanıyor. Büyüme evresinde, startup'tan böyle scale-up'a doğru giderken büyüme evresinde bu teşviklere çok ihtiyacımız var. Her biri öz sermayelerle konulacak giderler olmuyor ne yazık ki. Bir ürünü başlayıp satabilecek seviyeye getirmek, sonrasında da yenilenmiş gelir haline getirebilmek için gerçekten o çarkı Döndürmek için birçok katkıya ihtiyacımız var. Bunların hepsini gerçekten çok iyi araştırıp o projelere verip TÜBİTAK olsun, KOSGEB olsun, kalkınma ajansları olsun, bir şekilde o paraları toparlamak gerekiyor. Desteksiz ne yazık ki çok zor. Biz şu anda 30 kişilik bir ekibiz ve 30 kişilik ekipte bile ayda 400 bin liranın üzerinde SGK ve muhtasardan bir kazancımız var teşvikler olarak. Onlar olmadığı dönemde bir startup'ın ayakta durması çok zor, yatırımsız. Doğru yatırım alabilmek çok önemli. Yine buradaki danışmanlıklar çok değerli olduğunu düşünüyorum. Stratejik danışmanlıklar startupken çok değerli oluyor. İşte para vereyim 2 milyon dolar, 3 milyon dolar ama şirkete bir şey katmadıktan sonra o para bir bakıyorsunuz bir yılda erimiş ve şirket batmış. Bunun çok örneği var. Beraber iş gücü halinde yukarıya taşıyabilirsiniz. Çok daha değerli. Bizim şu anki yatırımcımız bir elektronik para kuruluşu. O yüzden onların tarafından gelen lisanslarla beraber biz belki de açık bankacılık tarafında onlar olmasaydı 30 milyonlara alacağımız lisansı bugün 5-6 milyonlara alabiliyor olduk. GVF bendinde artık biz bütün banka hesaplarımızı görüntülerken şu anda ERP ile entegre ödeme emri başlatabiliyoruz. GVF bendiyle beraber. Yani hem danışmanlıklar, bu taraftaki alacağınız teşvikler, hem teknoparklar, hem yatırımcı ayağı. Biraz işler ilerlediğinde yatırımcılar kapıya gelmeye başlıyor zaten. Biz de bu işin içinde olalım istiyorlar. Orada da çok doğru bir yatırım danışmanlığı alarak süreci yürütmek gerekiyor.
Çok çok teşekkür ederim. Büyük bir alkış rica ediyorum.